Merhabalar, her zaman olduğu gibi bir video anlatımıyla karşınızdayım. Şimdi sizlerle hep birlikte bu harfleri okuyacağız. Birlikte okuyalım. A, E, I, İ, O, Ö, U, Ü, A, E, I, İ, O, Ö, U, Ü, An, En, In, İn, On, Ön, Un, Ün, Na, Ne, N, Ni, No, Nö, Nu, Nü, At, Et, It, İt, Ot, Öt, Ut, Üt, Ta, Te, Tı, Ti, To, Tö, Tu, Tü, Al, El, Il, İl, Ol, Öl, Ul, Ül, La, Le, Lı, Li, Lo, Lö, Lu, Lü, Ak, Ek, Ik, İk, Ok, Ök, Uk, Ük, Ka, Ke, Kı, Ki, Ko, Kö, Ku, Kü.
Ar, Er, Ir, İr, Or, Ör, Ur, Ür. Ra, Re, Rı, Ri, Ro, Rö, Ru, Rü. Em, Im, İm, Om, Öm, Um, Üm, Ma, Me, Mı, Mi, Mo, Mö, Mu, Mü. As, Es, Is, İs, Os, Ös, Us, Üs. Sa, Se, Sı, Si, So, Sö, Su, Sü.